Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz? İsmini unuttum oyunun. Ee, bir dakika, bir bakabileceğim oyun ismine. Oyun ismine bakabileceğim. Rope Hero Vice Town oynuyoruz arkadaşlar. Ee, sabahın dokuzunda sizlere video atıyorum. Ee, ilk olarak kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Beni çok sevindirirsiniz arkadaşlar. Ee, o zaman hadi başlayalım. Bugün kurallara uymak istiyorum arkadaşlar. Ama kurallara da çok uymayacağız. Hemen şöyle gidelim. Evet, şimdi şöyle bir şey açıyoruz. Bu arada yanımda Cafer var. O öksürüyor. Hemen arabamın yanına gideyim. Arabam yok.
Bayrak.
Bana ondan yedi yüz tane çıktı. yüz on dört tane var benden onda.
Hocam benim evim nerede ya? Şuradaydı.
Evet arkadaşlar, ilkten olay çıkartacağız.
Bir de ev var kendimize.
Videonun ilkinden olay çıkartıyoruz. Şu anda bizi polisler kovalıyor.
O zaman buradan bu kapısı da var benim. Ver o senin araban mı? Ben benim arabam Ferrari. Aa, benim evimin havuzu yok mu lan?
Dur dur. Piş, piş, piş. Artık benim de. Bak çaldım.
Ben, benim evimin havuzu yok mu?
Dayı oldu, çekil.
Oo, benim evim çok iyi bayrak. Ben seninkiyle aynı.
Çünkü aynı yer.
Ama birleşmedik.
Ha.
Çünkü bunda birleşme yok. Ama güzel bir oyun. G T A beşin çakması diyebiliriz. Ben kendi şarkımı kırdım ya. Hem de havuzun içine düştü.
İn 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 in. Arkadaşlar şu motoru alacağız.
Ah. Arkadaşlar tutuklandık. Ya tutuklandık.
Kaçarsın hapisten. Bilerek tam hapisten.
Ya tutuklandık arkadaşlar.
Tam kolay hapisten kaçmak. Demirden kaç ya.
Ee, kaçacağım şimdi. Şimdi kaçacağım. Kaçabilecek misin? Evet kaçarım.
O para niye veriyor?
Hocam sen ne oluyor ya? Oğlum kaşınma. Aa, aa.
Arkadaşlar reklamın sesi bu.
Daha isabet, daha isabet ettiremiyor arkadaşlar.
Ben biraz şöyle atacağım ya.
Az, azayinlik. Oh. Oğlum halatla arabayı fırlattım, kendi üzerime geldi.
Benim de öyle oldu.
Arkadaşlar bir tane direkt bizim kafamızın kırıyor.
Hocam.
Seni takvimlerden çalarım seni. Hey! Her zaman her yerde şarkı söylemekten zevk almak ister misiniz? Neden Star Maker'ı denemek?
Evet yine bu geldi.
Ya hayır arkadaşım.
E bak bana da çıktı ya.
İstemiyorum ya.
Ama Can seni kurtarıyor.
Hayır hayır can demedi.
E tamam da e, Can gelmezse ne olur biliyor musun?
Hayır hayır.
Bak mesela bak bir dakika.
Biliyorum.
E, polislerin bir mermisinde e, birinci mermisinde hemen ölürsün ama e, can olduğu için polisler bana yirmi dört mermi sıksa bile benim otuz tane canım var.
Ölür. Ya biliyorum. Hayır ben e, artık verme dediğim şey e, neydi? Hani beş yıldız beş yıldız olsun e, sana e, yüz tane şey veririm.
Arkadaşlar çalmaya gerek yok ama şu anlık çalmamız lazım.
Onu
Çünkü
hani çalmayacaktım ben?
e, çünkü ben sepetten de onu alabilirim arkadaşlar. Benim kendi dükkanım var, oradan da alabilirim.
Dükkan derken. Aa bak benim jet ski'm var.
Herkesin kendine ait bir dükkanı oluyor oyunda.
Ne?
Oyunda herkesin kendine ait bir dükkanı oluyor. Benim de bir dükkanım var.
Ne alaka?
Evet öyle. Ee, alabilirim.
He evet evet.
Alabilirdim ama e, reklam izleyeceğim için almadım. Çünkü yani reklam izlemek istemiyorum.
Oo benim jet ski'm var Bayram.
Arkadaşlar ön kaldırdım. Uy, çok sağlam.
Ben hiç polislerin peşime takılmayacağım ya.
Uy.
Ne güzel rahat rahat yüzüyorum işte.
Ben hiç takılmıyorum zaten.
E, az önce polis vardı ya peşinde.
Şu an yok. Can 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 can.
Ya bak lan hadi ya.
Bye. O. Oy. Çok iyi, çok kötü çatladı ya.
Aa, bin beş yüz T L geldi.
Tamam. Ben de ben de on bin T L var.
Ne yapayım? Ne yapayım?
Lan güzel bir cevap ver bari.
Tamam iyi. Ya,
Lan oğlum, güneş de G T A beşin güneşi gibi parlıyor.
haritası da şeyi bak şurası da.
Ha.
Bildiğin G T A beşin çakması ya. Aa, lan biz bunu görmemişiz.
Ben gördüm.
Ben görmemişim bunu.
İşte gerçek yankı, gerçek otomatik ayar. Belki bir şarkının her sesinde.
Lan yine bundan geldi ya, yeter. Bu benim ne işime yarayacak?
Çok işine yarayacak. İşine yaramazsa niye koymuşlar? Allah Allah. Lan! Arabam çalındı. Ya arabam
Araba çalındı. Benim de çalınmıştı.
Ferrari. Niye Fer niye? Niye ya?
Ben de de ben aldım.
<laughs> Lan?
Evet.
Ya birleşik değiliz ki biz.
Sen de akşam mı?
Birleşik değiliz ki biz.
Sen de akşam mı?
Ne akşam?
Oyunda.
Yo sabah.
Ben de akşam.
Ama akşam oluyor gibi.
Bak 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 bak. Of.
Ne ne? Oo, motorun motoru gitmiş bayram.
Allah, polise çarptık.
Yandı.
Bilerek.
Hocam yanlışlıkla çarptık.
Lan oğlum. Polisi suya gönderdim. Bir fakeledim, denize düştü.
Hayır. Hadi ya.
Aferin bana.
Bana araba lazım kanka. Hem de Ferrari bak. He tamam tamam şu doldur.
Bana da bir araba lazım ya.
Gel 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 gel. Hocam sen dur sen dur sen dur. Sen dur sen sen sen. Sen gel. Sen. Polis taktık lan peşimize. Ya hocam alt tarafı şey yaptık ya. Araba çaldık alt tarafı.
<laughs>
Görüyorsunuz arkadaşlar. En azından bir yıldız.
Burada ben de araba arıyorum.
Aa gitti lan. Kurtuldum polisten. Arabamı nereye koyabilirim oğlum sen?
Evet, şu anda tırmanıyorum.
Ay polis bey.
Tırmandım. Lan.
Haritası benzemiyor. Har yani haritası derken şehri. Şehri benzemiyor G T A.
Şehri de azıcık benziyor. Bu G T A San Andreas gibi.
Tam solumuzda.
İnternette gezerken gereksiz reklamlardan nasıl ücretsiz bir şekilde kurtulabilirsiniz bunu göstereceğim. Uygulamanın ismi Opera. Bütün platformlarda kullanabilirsiniz. Uygulama açtığınızda buraya basın. Reklam engelleyiciyi aktifleştirin. Özgürlüğünüze bakın. En güzel özelliği yapay zeka asistanı arayanın
Stop.
Ben ne yap biliyor musun?
Oy, beş bin Napoli parası.
Polis orası diyor ya.
Napoli.
Monopoly olmasın.
Hayır, o Napoli. Napoli diye bir ülke var mı?
He, ülkeden bahsediyorum. Ben de oyundan bahsediyorum. Bana da beş bin geldi.
İşte olur abi senin golü. Ben garaj. Ay ben arabacıdan araba aldım. Araba aldım.
Geç lan.
Ben şu şarkıya çok gıcık olurum.
Ya hayır istemiyorum ya. Neymiş ben beş yıldız peşinde olsun ee, o şeyden yüz tane veririm.
Dağılıdak. Oğlum ne anlatacağım?
Hatırlamıyorum, şey vardı ya.
Dağılıdak.
E sen de sabah mı?
Benim keyfim.
Ben de akşam.
Hı hı. O zaman ben Türkiye'de yaşıyorum, sen Amerika.
Yok hayır. Ben ben de
Senin onu kanun namına kesiyorum. Çabuk bana o arabanı ver. Merak etme, ben onu yakalayabilirim. Bana mı dedin?
Yok.
Çağır kaşıkma.
Ben sana illa sana ne demiş oluyorum.
Evet, çünkü ben öyle dedim.
Tamam ama sana demedim.
Merak etme. O bir Porsche.
Evet merak etme, biz bayramda yakalarız sana.
Hocam bu Porsche değil mi?
Ne?
Yok, Porsche değil.
Alakalı.
Porsche.
Bakayım. Göremiyorum ki oğlum elinden.
Porsche, Porsche.
Porsche. Görmedim.
Ben onu yakalamam. Ama belki kaçırırım. Görüşürüz.
Lan! Hocam ama adama yanlışlıkla çarptık ya.
Ne oldu? Dağılıdak Cafer. Dağılıdak.
Adama yanlışlıkla çarptık diye. Şöyle geri geri gidiyordu adama çarptık.
Allah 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 azıcık sana Cafer bağlı bak.
Bak baba prompt.
Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz da bu kadardı. Daha fazla video için kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. O zaman görüşürüz.